Müge Anlı'da bütün dosyalar neden yarım kalıyor? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin de bildiği gibi Müge Anlı'da birkaç olay veya çoğu dosya artık yarım kalıyor. Bunun sebebi ise yaşanan intihar veya program dışındaki spekülasyon olaylar ve siyasilerin araya girmeleri. Müge Anlı'da konular yarım kalmakta ve özellikle sosyal medya ve haberlerde bile gündem olan Aleyna Çakır davası da bunun başını çekmekte. Ardı arkası kesilmeyen Hasan Kiraz sonrasında Münüre Tunçel olayları da bunun devamında geldi. Müge Anlı ise artık sitem niteliğinde yirmi dört Kasım yayınında konuştu ve artık dayanamıyorum dedi.
Yani insanlar zaten bildikleri bir şeyi ben söylediğim zaman ayılıyorlar, bayılıyorlar, ölmelere kalkıyorlar. Ben anlamadım yani. Ha, çekemeyeceğim artık vallahi. Herkes kendi psikolojisi.
Bunu biz çok duyduk ablacığım.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.